Arkadaşlar kayıt hata çıkmış. Videonun yarısını falan kurtarabildik. Hepinize merhaba arkadaşlar. Minecraft serimizin üçüncü bölüme devam ediyoruz. Ee, bu bölümde kayıt gittiği için ayrı bir başlama yaptım. İyi seyirler. Arkadaşlar şimdi bunu besliyoruz. Besle yapıyoruz, besle yapıyoruz. Besle, bir daha besle, bir daha besle, bir daha besle. Büyüsün artık push. Bir daha besle, bir daha. Evet. Şimdi
Bölüşeceğiz. <laughs> Ay ya, yumurta yapıyorlar, yumurta yapıyor.
aferin aferin, böyle oldu, böyle ol. Adam ya adam.
Arkadaşlar her yer videoya başladıysan alanımı gösterebilirsin. Ne kadar büyük. Arkadaşlar Musa'ya
Şimdi bir tane yapmak için üç beş tane şey e, o şeyden ihtiyacımız var. beş tane ihtiyacımız var. Şu anda iki tane var elimizde. Tamam mı?
var. Evet evet.
Ee, işte daha fazla lazım. Bu kadar. Evet, yemeklerimi pişirdiğime göre artık şey yapamama gerek yok. Burada kayıt gidiyor. Diğer klipte de işte ahırı falan yapmıştık. Yani hayvan yemi yapmıştık. O yüzden buradan devam ediyoruz. Şimdi ee, şeyi nereye yapabilirim? İki, iki kova lav aldım. Uzak bir yere yapayım.
Arkadaşlar geri geldim.
Nereye yapayım ya? Şuraya yapıyorum. Kaç blok lazım bize? Bakayım.
beş yüz.
Şurayı şöyle. Arkadaşlar bu arada e, az önce kayıt gitmiş. Lava bir tane portal vardı şu taraflarda bir yerde. Oradan aldım. İki kova aldım. Şimdi lavları buraya koyacağım. Üstüne bir de su koyacağım. Obsidyen yapıp elmas kazmamla kıracağım arkadaşlar. Şuraya koyalım. Yanıyor yanıyor. Toprak yanıyor. Tamam şimdi bir de su alalım şuradan. Bunu da alayım ne olur ne olmaz diye. Şuraya koyalım. E taş oldu.
Yanlış yaptım. İşe yaramaz.
İki tane obsidyen oldu, diğerleri taş oldu.
Öyle olacak zaten.
Neden?
Yanlış yaptım bir şey. Tövbe station.
Neyse iki tane obsidyen yeter bize ya. Sus lan.
<laughs> Mahmut abi sen misin bu?
Hayır arkadaşlar, rahmetli Mahmut abi hatırladınız mı? Eski izleyicilerimizden kim kaldı? Ee, tekrar yapalım mı arkadaşlar?
Evet. Hiç kimse umursamadı onu.
Rahmetli Mahmut abinin e, kim olduğunu bir tek ben biliyorum arkadaşlar.
<laughs> Kanka eve yakın mısın?
Evet, evimin içindeyim hatta.
Ha.
Şimdi şuradan elmas alıyoruz. Başka neyle yapılıyordu?
Sana sürprizim var.
Ne yaptın? Ne sürprizi?
E, yoktu yoktu, şaka yaptım. Şaka şaka gül diye.
Söyle. Oğlum elim, şey bir şey mi çaldın lan?
Ne alaka ne alaka? Aa, kaplumbağa yumurtamış.
Aynen aynen. Oha, dört tane gerekiyormuş. Neden dört tane obsidian gerektiğini söylemedin?
Ne yaptığını söylemedin, ne yapacağını söylemedin ki bana.
Masa yapacaktım.
Tamam, hangi masa? Bir sürü masa var Minecraft'ta.
Büyü büyü.
Evet, ona dört tane obsidyen lazım. <laughs>
Oh, <laughs> şimdi mi söylüyorsun? Evet, sonunda yaptım.
Hayvanların bölgesini nasıl yeşillendiriyoruz? Neyse, yeşillendirmeye gerek yok.
Bilmiyorum, o hayvan olduğu için sen bilmen lazım yani.
<laughs>
Aha. Evet, şimdi bunu nereye koyalım? Bence iki blok mu gerekiyordu? Evet, şuraya koyalım. Şimdi bizim odunumuz mu yok? Var. Şunları alalım.
Evet.
Odunumuz olmadığı için daha fazla yapamıyoruz. Derimiz yok. Deri önemli bir şey. Kitap yapalım. Kitap, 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 kitap. Ee, şimdi bunu birini buraya, birini buraya, birini buraya, birini buraya, birini buraya ve birini buraya koyalım. Sonra cıgıma.
Keşke bana yardımcı olsa keşke.
Ya tamam, olacağım olacağım bir dur ya. Lapisimi alalım. Ee, buraya basalım.
Keşke bir yardımcım olsaydı.
Elmas kazmam nerede ha? Lapis nerede? Lapis. Verimlilik bir, verimlilik iki, servet bir. Servet bir bassam mı acaba ya?
Gece oluyor, yo yo. Gece oluyor, yo.
Ee, servet bastım arkadaşlar, servet. Yanında başka bir şey gelmiş mi?
Uyuyacak mı?
Evet, kırılmazlık iki. Uyuyacağım bir dakika.
Çabuk uyu, çabuk çabuk. Beş tane yaratık.
Kanka benim benim yataklarım üst katta, bir dakika. Ve evden çıkıp dışarıdan yürüyüp eve bir daha girmem gerekiyor.
Hadi yazıyor, duydum duydum ben.
Ben de uyudum, ben de uyudum.
Ya kaplumbağalar mal mısınız siz lamaların arasına kaçıyor biliyorsunuz.
Çok bence çok mantıklı değil mi?
Bak kaplumbağa. Evet evet. <laughs>
Bence biz de katılmalıyız.
Evet arkadaşlar, niye çocuklar seçimlere katılamıyor?
Cahil Emo'nun bilgisiyle.
Seçimlere çocuklar da artık katılmalı bence.
Emo kaç tane daha e, kabuğa ihtiyacımız var biliyor musun? İki tane daha kabuk şey yaparsak bir tane oluyor. Şey oluyor. Ondan oluyor. İşte arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı.
Keşke ya.
Emo'nun yaptıklarına bakalım. Evet, köprü yaptık. Ee, başka ne yaptık? Köprü yaptık. Hayvan şey yaptık işte. Adını bilmiyorum. Çiftlik yaptık. Ahır ahır. Ee, bir de büyü masası yaptık. Kazmamıza kırılmazlık ve servet bastık. Emo da burada bir tane tarım şeyi yapamadı.
Yaptım tarım yerim bitti bile.
Ver yardım edeyim, ver. Cahil.
Sen kumları kır, kumları kır.
Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. İşte Fakir Emo'nun fakirhanesinde çalışıyoruz işte. Destek oluyoruz arkadaşlar. Ee, daha çok videoların gelmesi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Şak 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 şak.
Görüşürüz.